Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün kardeşimin doğum gününe hazırlanacağız ve size hazırlanmamı çekeceğim. Aslında birazcık heyecanlıyım, biraz da değilim. Çünkü zaten doğum günü partilerini çok severim. O yüzden heyecanlıyım. Ayrıca arkadaşım da gelecek. Ama onun dışında da zaten her gün gördüğüm kardeşimin doğum günü. O yüzden çok da heyecanlı değilim. Beraber hazırlanacağız bugün. Duştan çıktım, kardeşimi hazırladım. Bu süreçte saçlarım birazcık tabii ki de kabardı. Saçlarımızı düzleştireceğiz. Güzel bir makyaj yapacağız, kombin yapacağız ve hazırlanacağız. Size de bu videoda hepsini çekeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Size kombinimi göstereyim. Böyle pembe bir pilli eteğimiz var. Kot böyle. Bunu giyeceğiz altımıza. Üstümüze de şöyle strapless bir siyah düz crop'um var. Böyle fitilli bu da. Üstüme de bunu giyeceğim. Belki bunu simli yapmaya çalışabilirim o gördüğüm taktikle. Ama deneriz yani. Biliyorsunuz ki simli body'ni sıkınca böyle simli olduğu falan söyleniyor. Daha önce de denemiştim, olmuştu ama çok yakından sıktığım için çok kötü olmuştu. Bakalım yine eğer evdeyse, bu evdeyse deneriz beraber. O zaman ben giyinip geleyim mi yoksa ilk önce saçımı düzleştireyim? İlk önce saçımı yapalım, sonra giyinelim. Çünkü saçımı yaparken ben o kadar çok sıcaklıyorum ki şimdi kıyafetlerimi falan terlesin istemem. O yüzden ilk önce saçımı yapıp gelelim.
Son zamanlarda
Let's go. Özellikle de yazın böyle biraz daha saçımı açık renk istediğim için ve saçıma böyle ışıltılar attırdığım için ki yazın bir kere daha attırmayı düşünüyorum. Saç bakımına birazcık yoğunlaştım. O yüzden son zamanlarda kullandığım saç bakımı malzemelerinden size birazcık bahsedeyim. Benim burada setim oldu arkadaşlar. Şu Elsev'in böyle bir nemli, yani saçınızı kuru saçlar için olan bir şampuanı var. Bayağı güzel. Saçları yumuşacık yapıyor. Şu anda da saçımı zaten bununla yıkadım. Ondan sonra burada gelişim bir tane kırık saç uçlarını mühürlemesi var. Çünkü saçlarım benim çok kırıldı. Gerçekten çok kırıldı. Özellikle tararken falan da kırılıyor herhalde. Anlamadım. O yüzden böyle bir şeyimiz var. Sonra keratin şey seti var burada. Elidor'un. Bunun normalde bizde küçük serumu da vardı ama o bitti arkadaşlar. Belki ondan tekrar alırım. Şu an bilmiyorum. Onun yerine şöyle bir yağ aldım böyle. Bu arada hepsi çok güzel kokuyorlar. Son zamanlarda bakımı bunlarla yapıyorum arkadaşlar.
son
Şimdi saçlarımızı düzleştirmeden önce ben bu arada saçımı sadece şu an şununla yıkadım ve çıktım. Gördüğünüz gibi saçım şu anda bu şekilde. Çok da hani böyle kıvırcık kıvırcık karışık bir saç da olmadı. Bayağı güzel görünüyor şu anda. Saçlarımızı birazcık düzleştireceğimiz için şu keratin sütünden sıkacağım saçıma azıcık. Bu arada benim saçım az olduğu için ben bundan sadece bir fıs alıyorum.
Elimle böyle yapıp ondan sonra saçıma şöyle. Özellikle de bakın az düzleşen yerlere bunu yaptığınızda bu saçınızı daha kolay düzleştirmenize yardım ediyor. Böyle bu arada gerçekten o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Evet, şimdi saçımızı düzleştirelim. Evet, şimdi yerime geldim. Saçlarımı düzleştirmeye başlayacağım. Size son zamanlarda en çok dinlediğim playlist'i göstermek <laughs> istedim. Geçen gün duşa girerken, ben duşa girerken çok şarkı dinleyen bir insanım arkadaşlar. Ve şarkı dinleme applerinden de ben Spotify'ı tercih ediyorum genelde. Zaten orada benim bir üyeliğim de var. Premium üyelik. Ve geçen de dedim ya bu sefer dedim farklı bir hani playlist dinleyeyim. Çünkü kendi playlistimi seviyorum, okey, ama bazen hani sıkabiliyor ve çok karışık şeyler var. Yani bir üzgün moddan bir anda mutlu mod, tatil moduna geçiş falan, çok karışık bir playlist. Geçen de dedim hadi hani güzel olsun, eğlenceli olsun, tam yaza giriş şarkıları olsun ve şöyle bir playlist keşfettim. O kadar güzel ki. Eğer benim gibi bulmakta zorlanıyorsanız size göstereyim istedim. Çünkü biri bana böyle bir şey önerseydi gerçekten büyük dua ederdim. Hani çoğu da bildiğimiz şarkılar ve o kadar eğlenceli bir playlist ki yani artık sadece duşta değil böyle her yerde dinliyorum. Arayanlara da öneri olsun. Saçlarım zaten benim çok kıvırcık değil. O yüzden sadece böyle kabarıklılığını ve tülekliliğini almak amacından, bir de hani bütün gün biraz daha şekli kalıcı, sabit olsun diye bu şekilde saçımı düzleştiriyorum. Düzleştirdikten sonra da zaten giyinip makyajımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi giyindim. Böyle oldu kombinim. Altıma tabii ki <laughs> olmazsa olmaz beyaz çorap. Ben cidden beyaz çorap hastası bir insanım. Her yer böyle bu beyaz çoraplardan giyiyorum. Ve kombinim de bu şekilde duruyor. Bence tatlış oldu yani. Ben beğendim şahsen. Gideri var mı? Var. Zaten evde bir parti. O yüzden çok da kasmadım yani. Şimdi birazcık makyaj yapacağız ve saçımızı yağ sürmemiz lazım. Hadi let's get started. Evet arkadaşlar, şimdi saçımıza neler yaptığımızı göstereceğim. İlk öncelikle şu kırık uçları mühürlemeden yine iki fıs alıyoruz. Daha sonra bunu böyle uçlarına hafif böyle saçlarımızı yapıştırarak sürüyoruz. Çünkü bu o çıkan küçük küçük parçaları birleştiriyor. Bu şekilde de saçınız daha düz ve daha işte kusursuz görünüyor. Bakın zaten farkı hemen bile görmüşsünüzdür yani. Saçımın hemen tülekliği falan indi. Çünkü şurada şu gördükleriniz bunlar böyle kalkıyor ama bu sprey sayesinde böyle bunları indiriyoruz.
Sonra biraz saç yağı da süreceğim. Çünkü saçlarımın kabarmasını istemiyorum. Çok almayacağım. Çünkü sonra benim saçlarımı çok ağırlaştırıyor yağlar aşırı derecede. Şöyle. Şuraya da süreceğim. Bu arada doğum gününe Arya ve Lara'lar da geliyor. Onlar da birazdan yola çıkacaklarmış. O yüzden mutluyuz. Bu akşam da Lara'larla ve Arya'yla yatılı yapacağız. Zaten size de bir güzel bir akşam vlog çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü akşam güzel planlarımız var. Evet. Saçımız bence süper oldu. Şimdi daha iyi ışık alabilelim diye buradan çekmeye <laughs> karar verdim. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Aynamız yok. Şuraya malzemelerimi hemen getirdim. Ve tabii ki de sizler için aynasız kameraya baka baka makyaj yapmaya çalışacağım. Ama zaten makyaj aşamasını çok uzatmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki bazı arkadaşlarım cidden bu aşamadan aşırı sıkılıyorlar. Şimdi ilk öncelikle ben birazcık gül suyu sürüyorum yüzüme. Bu arada ben sponcumu da gül suyuyla ıslatıyorum. Normal sudansa gül suyu şey yapmak bana daha okey geliyor. Daha sonra hemen gözaltı serumu süreceğim. Hemen yani birazcık göz altlarımız düzelsin. 2 dakika bekleyelim de. Abi üstüme geldi. Ağlarım ama. Şaka yapmıyorum. Love me, love me like that. Love me, love me like that. Tipim şu an dehşetül vahşet bir kayık ama sorun olmaz. Siz bana alışkınsınız biliyorum. Şimdi birazcık hemen yüzümde şunlar emilsin. Nemlendirici de süreyim. Sonra 2 dakika bekleyelim. Makyajda en önemli aşamalardan biri tabii ki de cilt hazırlığıdır biliyorsunuz. Sıkıldı artık. Benim yüzüm zaten çok kuru bir cilt değil. O yüzden çok nemlendiriciye ihtiyaç duymuyorum ama makyajla kütür kütür görünmesi en nefret ettiğim şey. Ve genelde hep bundan ne zaman korksam o zaman başıma geliyor. Bu yüzden anmamaya <laughs> çalışıyorum bu durumu. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Yüzümüzde bunlar emilsin şu an. Yüzüm yapış yapış. Şimdi yüzüm biraz daha emilmeye dururken, emile dururken, umarım Türkçem düzgündür. Biz de o sırada kaş ve kirpiklerimizi sabitleyeceğiz.
Yani gerçekten olmuyor gibi hissediyorum şu an böyle. Bugün bir üzerimde ekstra bir çirkin hissetme vibe'ı var. Bazen öyle oluyor. Bence oldu gibi şu an kaşlar. Biraz daha kirpiklerime süreceğim. Hem rimel öncesi rimel daha güzel oturur diye düşünüyorum. Evet. Okay. Şimdi ağırdan bence yavaş yavaş başlayalım. Son çok az daha nemlendirici süreyim bence yüzüme. Çünkü bu biraz benim yüzümdeki şu an yok oldu hafiften. O yüzden çok azıcık fondöten süreceğim. Yüzümdeki renkler falan eşitlensin diye. Çünkü fotoğraf falan da çekiliriz yüksek ihtimalle. Şuradaki lekelerimi kapatayım. Okay. Şimdi bunu yaydıracağız. Dediğim gibi sponjuma da ben normal su yerine gül suyu döküyorum. Yani gül suyu daha faydalı, hem de normal musluk ya da içme suyu yerine <laughs> bence çok daha yarar olacağını düşünüyorum. Islattım sponcumu, birazcık çok sakat ıslandı ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi böyle fondötenimizi dağıtıp geleceğim. Yüzüm aşırı derecede kireç gibi durdu. Bunun farkındayım. Ama merak etmeyin, kontürümüzle falan bunların hepsini düzelteceğiz. Şimdi hemen concealer'a geçiyoruz. Yani gözaltı kapatıcısı. Ben eraser kullanıyorum. Bu arada benim tırnaklarım o kadar çok süredir duruyorlar ki artık çıkarmaya başladım kendim. Normalde tekrar yaptırırdık ama MON'e gideceğiz. MON'den önce yaptırmak istiyorum. Şimdi biraz daha süreceğiz. Şöyle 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 şöyle. Ve bunu da hemen yaydırıp geçeceğim. Şimdi artık yüzüm gerçekten çok kireç gibi durduğu için hemen ama hemen allık ve kontüre geçiyoruz. İlk öncelikle kontürle başlamak istiyorum. Yüzümü biraz ısıtmak durumundayım. Çünkü fondöten falan derken yani çok kireç olduk. Bu kadar olmayalım. İşte ben de bu arada Wet n Wild'ınki var. Çeneme de bir efekt verelim. Ve burnumuza. Ve şöyle.
Okey. Şimdi bunları yedireceğiz. Bu arada yedireceğize bayağı takmış farkındaysanız. Hani tüm Türkçem <laughs> bu olmuş. Normalde böyle makyajlar yapmıyorum günlük hayatımda. Ama böyle bir yere hazırlanacak olduğum zaman o kadar çok özeniyorum ki böyle makyajları çok güzel yapanlar oluyor. Benimkiler asla öyle olmuyor güzel. Üzülüyorum. <laughs> Aşırı derecede böyle özeniyorum onlara. O yüzden özel günler olduğunda böyle şeyleri denemeye çalışıyorum. Kontürümüzü yaptık. Hemen allığa geçiyoruz arkadaşlar. Allığı da ben şöyle C şeklinde sürmeyi seviyorum. Buraya da koyacağım aynı şekilde. Şöyle biraz da şuraya getirerek. Umarım eşit yapabiliyorumdur şu anda. Kameradan bakarak dediğim gibi yapmak benim için çok ama çok zor. Böyle çok az da şöyle burnumun altına değdirmek istiyorum. Ve hemen bunu fırçayla sizlerin de göz önünde dağıtayım. Hemen dağıtalım canım. Hemen canım. Fırçayı tutuşumu biliyorum çok sakat. Ama hep <laughs> böyle tuttuğum için o kadar çok alışkanlık olmuş ki size anlatamam. Ay bence böyle tatlış oldu. Ben bu allığa gerçekten bayılıyorum. Biraz saçımı artık yavaş yavaş açabiliriz. Hem makyajım da daha çok belli olsun. Bakın şu anda bence cilt makyajımız gayet çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi dudaklarımızı yapacağız. Dudaklarımızda ben Emily kullanıyorum. Bir de Melis'in şöyle bir kahverengi kalem var. Bunu kullanıyorum. Dudaklarımı ve kirpiklerimi yapıp geleceğim çünkü biliyorum sizi makyajda çok sıktım. Siz makyajdan çok sıkılıyorsunuz. O zaman parmağımı şıklatayım ve makyajım tamamlanıp gelsin. Ve hazırım arkadaşlar. Dudağın ve kirpiğin makyajdaki önemini gerçekten bence daha net görüyorsunuzdur. Bence makyajım çok tatlı oldu. Kendimi çok beğendim. Size son lookumu göstereyim o zaman.
Kombinimiz bu şekilde böyle tatlış bir kombin. Makyajım da böyle duruyor yakından. Bence tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Arkadaşlar artık ben şimdi evden çıkıyorum bizim kızları almaya. Çünkü gelmelerine çok ama çok az kaldı. Sizleri çok seviyorum. Bugün gerçekten çok eğleneceğiz. Bütün eğlencelerimizi YouTube kanallarımızdan zaten takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.